Selamünaleyküm arkadaşlar. Okul öncesi çocuklarda din eğitimi çalışmalarını yaparken hazırlık yapmamız gerekiyor. Ama bu hazırlıkları nasıl yapacağız? Bu hazırlıkların içinde neler olmalı? Ne hazırlayacağız? Neyi hazırlayacağız? Nasıl hazırlayacağız? Hadi bakalım cevaplarını bulmaya başlıyoruz. Öncelikle okul öncesi din eğitimi çalışmaları yaparken benim hazır olmam gerekiyor. Öğretmen olarak benim ne yapacağımı bilmem gerekiyor. Ama bileceğim şey şu konuyu, şu sayfayı, şu kitap çalışmasını, şu sanat etkinliğini yaptırmak istiyorum değil. Ne olacak? Benim yapmak istediğim çalışmanın ana konusu ve vermek istediğim kazanımın neler olduğu noktasında zihnen hazır olacağım. Çünkü çocuğun okul öncesinde belli bir kalıpla öğrenmesini istemiyoruz. Oyun içerisinde vermemiz gereken kazanımları çocuklar oyun oynarken, çocuklar oyun oynadıklarını zannederken bizim o kazanımları elde etmelerini sağlamamız gerekiyor. Gerçek okul öncesi çalışmaları demek bu demek. Çocukların oturup kalemlerle, kağıt parçalarına, defterlere veya e, kitapçıklara yaptıkları çalışmalar değil istediğimiz. Çünkü okul öncesinde bizim asıl amacımız çocukların birbirleriyle kaynaşmaları. Okul öncesi demek okulun ısınması demek. Çocukların beraber yaşamaya, toplu yaşam kurallarına alışması demek. Çocukların öğrenmeyi sevmesi demek. Öğrenmeye hazır hale gelmesi demek. Öğrenmek istemesi demek. Bu hazır bulunuşluluğun olabilmesi için çocukların bulundukları ortama, mekana, arkadaşlarına ve kendisine bir şeyler veren lidere adapte olmayı ve lideri takip etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Bunun için benim öğretmen olarak yapmam gereken birinci vazifem, birinci vazifem çocuğuma vereceğim kazanımı oyun içerisinde nasıl vereceğime zihnen adapte olmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımızı kazanımlarımız üzerinden adım adım sizlere anlatacağım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.